Tom, bu çocuklar seninle anlaşmak istiyorlar. Dinle onları lütfen.
Ama tek bir şartla.
Neymiş o şart?
Wichita'yı öldürmemiz Gold'u da durduracaktır.
Mi?
Çok şeyden emin değilim ama emin olduğum tek şey Earl'ün onu öldürmek istediği.
O hayır, dur biraz dur.
Earl'ün bir dolap çevirerek Wichita'yı öldüreceğini biliyorum. Eğer bir...
Hayatına giriyorum.
Sana niye sordum ki?
Bak sana gerçeği söyleyeyim Tom. Şerif kelle...
Eğer sen bu duruma bir dur demezsen bu Boyce'un da ölümüne neden olacak.
Bu onlara kalmış.
Bir şey daha var. Komşularım Wichita'yı buraya çiftliğinde
Bire iki vereceğiz. Büyük adam senin bizimle tekrar savaştığını görmek harika.
Tamam Witch, sana yardım edeceğim.
Bu çok iyi olmuş. Onu öldürenin kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sen de bilirsin. Böyle bir şey olduğunda hep buradasın. Sen bulursun, sen haber verirsin, sen getirirsin. Daima böyle olur ama kim yaptı dediğimde bilmezsin.
çalışır belki de. Tom. Eğer sen bu duruma bir dur demezsen bu Boyce'un da ölümüne neden olacak.
Bu onlara kalmış.
Bir şey daha var. Komşularım Wichita'yı buraya...
Söylemiş. Sanırım başka şarkıları da vardır.
Earl, niye geldiğini bilmiyor musun? Beni görmeye değil, seni sinirlendirmeye çalışıyor.
Hiç yapmadın ve yapamayacaksın da, bunu biliyor musun?
Belki.